Bakın ilk olarak şöyle çay setleri var arkadaşlar. Bunların fiyatları 35 lira 90 kuruş. Şu şekilde desenleri çok güzel. Hemen göstereyim size. Şöyle çok şık görünüyor. Hemen bu kısma geldiğimizde krep tavalar var. 29 lira 90 kuruşta bu krep tavaların fiyatları. Şurada kahve bardak, kahve yanı bardaklar var. Hemen buna da bakalım şöyle. Sizlere göstermeye çalışayım. Bunlardan bende var. Şöyle. Çok büyük değil, minik ama çok tatlı görünüyor. Bunlar bu arada dörtlüymüş arkadaşlar. Hemen size fiyatını söylemeye çalışacağım. 24 lira 90 kuruşmuş fiyatı. Hemen üst tarafa geldiğimizde üst tarafta sarımsak eziciler var. Şöyle 7 lira 90 kuruş fiyatı. Bakın şöyle renk renk getirmişler. Yine şurada havlular var arkadaşlar. Şu şekilde ikili set halinde. Tek fiyat bıçak ürünleri. Şöyle ikili Chefs markasının 11 lira 50 kuruş. Yine şu şekilde. Bunlar tek fiyatmış. Hemen yukarıda geçmeli oyuncaklar var. 54 lira 90 kuruş. Oyuncak setleri 18 lira 50 kuruş. Biraz hızlı gitmek zorundayım çünkü şarjım az, kusura bakmayın. Bakın şöyle şurada borcamlar var arkadaşlar. Şu şekilde şöyle hani salata, kısır, makarna falan koymak için güzel olur. Burada da meşrubat bardağı var. Altılı, yaldızlı diyor. Şöyle bunun fiyatı da 39 lira 90 kuruşmuş. Şöyle bakalım isterseniz, açabilirsem size göstermeye çalışayım. Çok şık. Sade ve şık. Bayıldım. Bu kısma geldiğimizde çok güzel böyle tütülü etekler, elbiseler, aman Allah'ım çok güzel şeyler var, pullu pullu. Şu çok güzelmiş. Hemen bakalım, tüllü elbiseler 19.90, yani az önce şurada görmüştük sanırım. Üstü de var. Heh, şunlar. Çok güzel. Ay bu da çok şıkmış. Şöyle. Etekler 12.90. Çok uygun. Çok iyi fiyata gelmiş. Ya şuna bakın. Çok güzel. Şimdi direkt aklıma Mira geliyor ama Mira'ya büyük olur sanırım. 3 yaştan başlıyordu. 2 yaştan ya da 3 yaştan. Etekler 3-5 yaş. Elbiseler. Onlar da sanırım öyle. Şurada da şöyle tişörtler var.
Şöyle yine 9 lira 90 kuruş. Çok iyi fiyata gelmiş. Çok güzeller. Hemen yukarıda bakın şöyle üstler var. Allah'ım ne kadar güzeller. Çok hoşlar bunlar da. Yine bakın böyle açık mavisi, yeşili var. Şöyle kız çocuk pullu çantalar var. Bu arada jile elbiselerin çantası da varmış. Göremedim ben içerisinde ama çantalıymış. Ve bu hafta merak ettiğim ürünlerden yatak örtüsü. Gayet güzel görünüyor aslında. Sade ve şık duruyor. Bunun fiyatını söyleyeyim size. 59 lira 90 kuruşmuş. Şöyle mor renklisi ve gri renklisi var. Acaba ölçüsü olur mu? Orada kararsızım. 200'e 220 santim. Bakın şöyle grisi ve açık renklisi de var. Bilginiz olsun. Burada şöyle kadın terlikler ve ayakkabılar var. Terlikler burada bakın. Bunların fiyatı 22 lira 90 kuruş. Bir de şöyle ayakkabılar var. Bunlar sandalet diye geçiyor. 29 lira 90 kuruş. Allah'ım kız çocukları için de çok güzel ayakkabılar var. Bayıldım bunlara. Hemen burada da yine şöyle minik şeyler. Bunlar geçen haftanın ürünü. Aynen bakmıştık bunlara. Minik borcamlar. Ha, jile elbise buradaymış. Çantalı jile elbise. Ay çok güzel. Size söyleyeyim çantalı jile elbise ne kadarmış? 24 lira 90 kuruşmuş. Gayet de uygun. Bakın şöyle. Çanta önlük boyama 14,90. Deri kemer 26,90. Az önce baktığımız çantaların daha farklı renklisi. Kız erkek çocuk şapkalar 14,90. Bu topların fiyatları 8,5 lira arkadaşlar. Şöyle Barbie'ler var 39 lira 90 kuruş. Barbie'ye göre çok uygun fiyatlı. Şöyle ikili arabalarda 16 lira 90 kuruş. Bir de burada yağlık sirkelikler var. Bunların fiyatları da 12 lira 90 kuruşmuş. Bakın burada şöyle bir de masa örtüleri var arkadaşlar. Şöyle kenarları güpürlü. Bir de bakın şu şekilde olanlar var. Krem renklisi. Ölçüleri 150-220 santim, 3 metre. Zarif ve şık tasarım. Gerçekten bunlar leke de tutmuyor. Çok kullanışlı oluyor. 3 rengi gelmiş zaten. Bir de bakın bayanlar için sanırım bu çocuk mu? Kız çocuk tayt ama bu tayt değil. Ha, aynen bayan viskon kumaştan şöyle eşofman altları gelmiş. Rengi de çok güzel.
Bu da siyah renklisi sanırım. Aynen. Kumaşı tiril tiril arkadaşlar. Çok güzel. Sebze meyve koruyucuyu atladım sanırım. 7 lira 90 kuruş da bunun fiyatıymış. Anneler Günü'ne özel gelen ürünler var. Mesela şöyle organizer setler 14,90. Şöyle küvet banyo organizer set diye geçiyor. Boya setleri 7,5 lira. Şöyle. Bu neymiş? Eşofman altları. Bakın şöyle. Yine arkada manikür french setleri 13,90'mış. 16,90. Şu da yine sanırım 12,90'dı. Bakın burada böyle duş jelleri var. Fiyat olarak çok iyi fiyata gelmiş. 9,90'a gelmiş. Bakın şöyle burada peelingler 24,90. Ayak bakım kremi 7,90. Yüz temizleme köpükleri, yüz yıkama köpükleri burada 21,90. Bakın yüz fırça, makyaj fırçaları 19,95. Yüz temizleme fırçaları çok tatlı. Bunların fiyatı da 12 lira 90 kuruş. Şöyle incili tokalar var. Bunlar da 6 lira 90 kuruşmuş. Sleepy'nin ıslak mendilleri 11,90. Yine petlerin fiyatları. Makyaj aynası 29,90'mış. Burada da üçlü silipler var arkadaşlar. Pardon, ikili silip yok, üçlü. Aynen üçlü. Hem üçlü hem ikili gelmiş. İkili kalmadı sanırım. Üçlüler 14,90'mış. Şu taşları ben almıştım. Çok severek kullanıyorum. Şöyle.
Eve geldim arkadaşlar. Şarjım az olduğu için böyle hepsini yetiştirmeye çalıştım ürünlerin. Biraz hızlı ilerledim. Kusura bakmayın. Hemen şimdi sizlere bu hafta aldıklarımı göstereceğim. Çok fazla bir şey almadım aslında. Mira için şöyle çoraplardan aldım. Geçmiş haftalardan arta kalanlardı bunlar. Çok hoşuma gitti çorapların desenleri. Bir de bunlar yazlık, böyle uzun da değil, iyi olur diye düşünerek şöyle bir tane aldım. Bir de bu French setlerini şöyle açıp size göstermek istedim. Üçlü olarak aldım. Bunun fiyatı da 12,90 ya da 13,90. Bu da 5 ya da 6 lira gibi bir fiyatı vardı. Sizler bu hafta neler aldınız ya da sevdiğiniz ürünler nelerde, aşağı yorum bırakırsınız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.